Doçent Doktor Serdar Aykan, varikosel konusunda bugün bir bilgilendirme sunumu hazırladık. Varikosel erkek cinsiyetinin bir hastalığıdır. Hangi yaşlarda görülür dersek 20-40 yaş arası sıktır. Yalnız adolesan dönemde de oldukça sık rastlanan bir hastalığımızdır. Aynı zamanda adolesan dönemde olan varikoselin vücuda zararlı etkisi biraz daha fazladır. Erken yaşta tespit edilmesi de önemlidir. Bu nedir dersek testisten kirli kanı kalbe taşıyan testis venlerine ait bir genişlemedir. Bacaklardaki görülen varislerden çok bir farkı yoktur. Bacaklardaki olan varislerden farklı olarak testislerdeki olanlara varikosel ismini konmaktadır. Neden oluşur dersek mekanizma olarak venlerin içerisinde bazı kapakçıklar vardır. Bunlar kirli kanın kalbe gidiş sırasında tekrardan testislere inmesini engelleyecek kapakçıklar. Venler genişlediği zaman bu kapakçıklar içerisinde yetmezlik oluşup ven içerisindeki kanın tekrardan testise göllenmesine sebep olmaktadır. Sıklıkla sol tarafta olur, %85 kadar. Yalnız iki taraflı görülme ihtimali de vardır. Sağda, tek başına sağda oluşması oldukça nadirdir. Ve aynı zamanda altında bir patoloji, başka bir patoloji, başka bir tümör gelişim aranması gerekmektedir. Neden sol tarafta olur dersek eğer, bu anatomik olarak yaratılış sırasında sağdan çıkan testiküler venler direkt büyük damarlara açılırken soldan çıkan testiküler venler büyük damarlardan önce böbrek renal venine dik açıyla, anatomik olarak dik açıyla açıldığı için daha çok sol tarafta olmasına sebep olmaktadır. Dediğim gibi fiziki durumlarda yani bazı kişilerde daha fazla gözükür. Bunlar uzun boylarda, daha zayıf kişilerde daha sık görülmektedir. Genelde de bunun patolojik olarak da uzun boylu olduğu zaman işte ven uzunluğu daha fazla ve bu drenaj sisteminin daha bozulabileceği anlamını taşıdığı için daha sık olduğu yorumu yapılmaktadır. Meslek olarak da ayakta duran kişilerde öğretmen, asker, polis gibi nöbet tutup devamlı ayakta durmak zorunda kalan kişilerde, sporcularda, özellikle karın içini basıncını arttıracak olan ağır egzersiz yapan sporcularda daha sık görülmektedir. Bununla beraber kronik öksürüğü olan, koah dediğimiz ya da kronik kabızlı olan hastalarda da daha sık görülebilmektedir. Karın içi basınç artması nedeniyle. Aynı zamanda damar patolojileri hastalığı olan kişilerde de daha sık görülmektedir. Peki ne yapar varikosel? Varikosel olduktan sonra bu kirli kanı taşıyan venler gevşedikten sonra venler testiküler kısımda kan basıncını arttıracaklar. Buradaki kirli kan göllenmesine sebep olacaklar. Bu yumurtalıkta ilk önce ısı artışına sebep olabilir. Bu ısı artışından dolayı testislere ve testislerin içerisindeki üretilecek olan spermlere zarar verebilmektedir. İkincisi bu kan içerisinde yer alan toksik maddeler testise zarar verebilmektedir ve buradaki sperm hücre yapılarını bozmaktadır. Varikosel geliş şikayetleri nelerdir dersek bu iki farklı yorumlayabiliriz. Erken yaşta olan adolesan dönemde gelen kişiler genelde sol yumurtalık bölgesinde ele gelen şişlik, işte yumurtalıklardan ayrı bir işte o pakeyi hissedir ve bu ikinci yumurtalığım mı var acaba? Burada yumurtalığında bir kist gelişti. İşte bu kitle imajıyla genelde başvururlar. İkinci sıklıkta geliş şikayeti bu adolesan dönemde ağrı. İki şikayetle bize gelebilirler. Erişkinlerde de genelde ilk geliş şikayetleri olarak bize çocuk sahibi olamama nedeniyle değerlendirilirken gelirler. Çok fazla ağrı vesaire gibi bulguları olmaz. Ele gelen kitlesi de olmayabilir. Ama çocuk olmaması nedeniyle değerlendirilirken mutlaka üroloji değerlendirdiği sırada varikosel tespit edilebilir. İkinci geliş şikayeti ağrıdır. Özellikle genç erişkin insanlarda işte sol testise vuran ağrılar sebep olabilir. Tabii yine aynı adolesan dönemdeki gibi grade 3 varikosel dediğimiz böyle gözle görülebilecek varikosellerde kitle imajı yarattığı için de direkt üroloji uzmanına başvurabilirler. Şöyle söyleyelim, erkeklerde kısırlığın tedavi edilebilir en sık nedeni varikoseldir. İnfertiliteyi takip etmek, tarif etmek de gerekirse infertilite dediğimiz erkekler bir yıl içerisinde düzenli ilişkiye rağmen, korunmasız bir ilişkiye rağmen çocuğun olmaması durumuna infertilite olarak yorumlarız, kısırlık olarak yorumlarız. Bu varikosel erkeklerin %15'inde gözükür ama infertil erkeklerin ise %40'ında varikosel tespit edilmiştir. Özellikle ilk çocuktan sonra ikinci çocuk olmaması durumunda sekonder infertilite denir buna. Onlarda da %80 varikosel tespit edilmiştir. Varikosel hastalığının önemi de bir yıl eğer tedavi edilirse, yani ameliyat olursa bir yıl içerisindeki gebelik şansı %40, ikinci yılda %60'a kadar bu gebelik şansı artmaktadır.
Varikosel tanısı nasıl konur? Varikosel tanısı fizik muayene ile konur. Özellikle tek başına fizik muayene yeterli olabilir. Biz bunları derecelendiririz varikoselleri. Birinci derecede varikosel ıkınmakla fizik muayene sırasında elimize gelir. İkinci derecede varikosel de normal, sadece fizik muayene ile ellediğimiz zaman elimize ven pakeleri gelir. Üçüncü derece varikosel dediğimizde en şiddetli olan varikosel budur. Sadece inspeksiyon dediğimiz görerek varikosel venleri görebiliriz. Bu da üçüncü derecede varikosel olarak değerlendirilir. Gerekirse hastalara biz bu değerlendirme sonrasında Doppler ultrason isteriz. Burada tabii deneyimli bir radyoloğun bunu yapması lazım. Bu tanımızı kesinleştiririz. Aynı zamanda ıkınmakla reflü akım var mı yok mu derecesini o şekilde öğrenebiliriz. Bilmemiz gereken şey, yani her varikosel infertiliteye sebep olmaz. Yani her varikosel infertilite sebep olmadığı gibi her varikoselde ameliyat gerektirmez. Bunu bilmemiz gerekmekte. Varikoseli değerlendirme sırasında varikosel hastasına ne yapalım? Yani şimdi geldi, fizik muayenesini de koyduk. Bu hastalarımızı nasıl değerlendirelim? Bir çocuk durumu önemli. Çocuğu var mı yok mu? Yani infertil mi değil mi? Ya da primer infertil, sekonder infertil, yani bir çocuğu var sonra infertil. Onları değerlendirmemiz gerekiyor. İkincisi, eğer verebiliyorsa, ergenlik çağına gelmişse sperm durumu önemlidir. Bu spermiyogram testi yapılarak sayısı, morfolojisi, hareketliliğini değerlendirmek gerekir. Üçüncü durumu, hastanın şikayeti var mı? Ağrı olarak bir şikayeti var mı? O değerlendirilir. Özellikle adolesan dönem için de değerlendirmemiz gereken fizik muayenede her iki testisin birbirleri arasında volüm farkı var mı? Bunlar mesela her iki testisin birbirleri arasındaki volüm farkı %20 fark varsa, yani sol yumurtalıkta %20 küçülme varsa sağ testise göre bizim için çok değerlidir. Bunlar değerlendirme sırasında mutlaka ön plana alınmalıdır. Eğer varikosel var, çocuk yoksa, spermiyogramda anormal ise bu hastamız bizim varikosel ameliyatına uygun bir hastadır. Varikoseli var, çocuğu yok ama spermiyogram tamamen normal. Bu hasta tabii ki burada yaş faktörü, varikosel derecesi değerlendirilmeli. Hastaya da detaylı bilgi verilmeli. Bu hasta takibe uygun olabilir. Takip yapılabilecek bir gruba giriyor. Varikoseli var, çocuğu da var. Spermiyogramı anormal.
İkinci çocuk için mutlaka sekonder infertil olabileceği için bu hastamızda ameliyatı ön plana almaktayız, düşünmekteyiz. Varikoseli var, çocuğu var. Çocuk da istemiyorsa bu hastamız zaten takibe uygun bir hastadır. Varikosel var, ağrı var ama bu ağrı sosyal yaşantısını etkiliyor. Ağrı kesicilerle kontrol altına alınamıyor. Çok sıklıkla tercih etmesek de ağrı için ameliyat yapılabilir. Ama bunu hastayı mutlaka uyarırız. Çünkü ağrı için yaptığımız bu ameliyatlarda %100 bir sonuç alamayabiliriz. Yani %40 civarında hastada ağrıyı geçirebiliyoruz ama %60 gibi büyük bir oranda bu ağrıyı ortadan kaldıramayabiliyoruz ağrı için yapılırsa eğer. Varikosel hastalığı nasıl tedavi edilir dersek, tedavi iki türlü şu anda planlanıyor. Birincisi çok fazla internette ve sosyal medyada kapalı varikosel ameliyatı, işte kesiksiz varikosel ameliyatı gibi tabirlerle çıkan şeyleri var, tedavi şekilleri var. Bunlar embolizasyon olarak girişimsel radyolojinin yaptığı işlemler. Bunu ilk planda çok fazla önermemekteyiz. Başarı oranının düşük olduğunu bilmekteyiz. Bizim önereceğimiz şey de mikroskopik varikoselektomi dediğimiz seçenektir. Burada mikroskop altında yapmanın önemini biraz vurgulamak gerekiyor. Çok sayıda venöz yapılar vardır ve bu venlerin tek tek mikroskop altında bağlanması gereklidir. Aynı zamanda bu venlerle beraber bu kordon içerisinde lenfatik yapılar, testise gidecek arteriyel yapıları vardır. Bunların korunması için de mikroskopik varikosel önemlidir. Neden mikroskopik yapacağız veya avantajları ne diye düşünür isek, bu testis arterlerini ve lenfleri korumanın dışında bununla koruduktan sonra nüks ihtimali oldukça azalmaktadır. Aynı zamanda eskiden daha sık gördüğümüz mikroskopik varikosel yapmadan önce testis etrafında su toplamasına sebep olacak olan hidrosel komplikasyonları da bu mikroskopik varikoselde olabildiğince azalmaktadır. Bu ne önereceğimiz mikroskop gerçekten iyi kaliteli bir mikroskop olması lazım. Bazen lupla da yapılabilir. Bunun büyütmesi mikroskop kadar kaliteli olmadığı için lupla yapılmasını çok fazla önermeyiz. O yüzden mikroskop sahip olan bir ameliyathanede mikroskopik varikoselektomi yaptırmanızı öneririz. Anestezi hakkında bilgi gerekirse bu her türlü anesteziyle olabilir. Yani genel anestezi altında olabilir. Sadece belden alçıdan uyuşturulacak olan spinal anestezi altında olabilir. Yani çok fazla sıkıntı var ise lokal anestezi altında da yapılabilecek bir ameliyat prosedürüdür.
Kasın oradan yaklaşık 2 santimetrelik bir insizyonla subinguinal kesi dediğimiz bir kesiyle ameliyat sahasına girmekteyiz. Yaklaşık 30-60 dakika süren bir ameliyattır. Aynı gün taburcu olabilir ya da öğleden sonra yapmışsak bir gün sonra sabah taburcu ederiz. Kişi zaten bir gün içerisinde kendini toparlar ama 3 gün bir istirahat öneririz. 3 gün içerisinde özellikle bu hastalarımızın çoğu genç olduğu için herhangi bir problem yaşamamaktayız. Bir hafta içerisinde genelde istirahat öneririz işe dönmesi için. Spor yapıyorsa da spor içinde yaklaşık bir 2 haftalık bir süreç beklemesini isteriz. Cinsel ilişki konusunda da bu ameliyattan sonra daha önceleri böyle bir hafta 15 gün cinsel ilişkiyi yasakladığımız oldu ama uyum konusuna gelince çok fazla hastalar bu konuda kendisini uyumunu sağlayamadı. O yüzden biz bu konuda çok fazla şey yapmıyoruz. Yani gücü yetiyorsa, ağrısı yoksa, şikayeti yoksa da cinsel ilişki konusunda herhangi bir sınırlama yapmıyoruz. Ameliyat sonrası ağrı çok beklediğimiz bir şey değil. Çoğunlukla oral hap şeklinde alacağımız bir ağrı kesiciyle bunların hepsi tolere edilebiliyor. Daha önce de söylediğim gibi ağrı dışında komplikasyon olarak hidrosel gelişebilir ama mikroskopik varikosel yapıldıktan sonra çok fazla hidrosel görmüyoruz. Eskiden %30'lara kadar bir hidrosel görme şeyimiz vardı, ihtimalimiz vardı. Varikosel ameliyatı oldu. Ne olacak? Yani ne zaman bize yansıyacak bu dersek eğer, bir spermin testisten oluşumu yaklaşık 3 ay kadar sürer. Bize tam etkisi, varikosel ameliyatının tam etkisinin görülme zamanı da yaklaşık 6. aya kadar sürmektedir. Yani biz bir varikosel ameliyatı olduk. Bundan sonra işte spermlerimizi, işte spermiyogram parametrelerimizi veya sperm kalitesini nasıl etkileyecek ve ne zaman etkileyecek dersek bu 6. ayda pik düzeye ulaşmaktadır faydasını görmemiz için. Şimdi beklediğimiz şey tabii ki 6. aya doğru spermin sayısının artması, hareketliliğinin artmasıdır. Ama varikosel ameliyatı biraz daha farklı bir ameliyattır. Yani illaki bu parametrelerin değişmesi gerekmez. Bazen hiç bu parametreleri oynatamıyoruz ya da bu parametrelerle ilgili bir değişiklik yapamıyoruz ama gebelik oranını mutlaka arttırdığını düşünüyoruz. Aynı zamanda bunları konuşurken eğer bu varikosel ve infertiliteyi mutlaka sigara faktörünü de akıldan çıkartmamak lazım. İnfertil erkeklerin özellikle sigara konusunda dikkat etmesi lazım. Sigara spermin hareketliliğini etkilemektedir ve sigara da bu konuda arka plana atılmamalıdır.
Spermiyograma da ufak bir değinirsek eğer, bu tabi semen analizi spermiyogram dediğimiz şey, çünkü sperm sadece bunun %10 kısmını oluşturur. Geri kalan semen. İşte bunda dikkat edeceğimiz spermiyogram verirken perhiz süresi yaklaşık 3 ila 6 gündür mutlaka olması gereken perhiz süresi. Ne daha kısa 3'ten ne de 6 günden daha uzun olsun isteriz. Volüm 2 cc ile 5 cc arasında olmalıdır. Ama minimal volüm 2 cc olmalıdır. İçinde lökosit sayımı 1 milyondan az olmalıdır. Daha fazla olursa zaten spermiyogramı doğru olarak değerlendiremeyiz. Sperm sayısı mililitrede 15 milyon olması gerekir. Yani minimum sperm sayısı total sperm sayısı olarak da 2 cc düşünürsek 2 cc için minimum 30 milyon olması gerekmektedir. Bu gelen spermlerin %55'i en az minimum canlı olmalıdır. Sperm hareketliliğine gelirse bizim için değerli olan hareketlilik ileri hızlı hareketli dediğimiz sperm hareketi kısmıdır. Bu da yaklaşık %32 olmalıdır. Ve morfolojide biraz daha sert Kruger kriterlerine göre değerlendirilerek %4 civarında olmaktadır. Biz bu parametrelerle bu spermiyogramdaki semen analizindeki parametreleri doğal olarak kabul ederiz ve bunu da bu şekilde değerlendiririz.